Ne haber millet? Bugün sizlerle birlikte Undertale iyi sonda birinci bölümdeyiz ve anlatacak pek bir şey yok. Şimdi öncelikle size küçük bir detay göstereceğim. Ya da boş verin. Şunu şu açıdan bakalım. Eğer gizemler videosu gelirse, yani gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Bir de evet, bu problem var. Bende flow yok abi. Birkaç bin kez yani tekrar oynadığım için oyun artık benim flow'im falan yok. Buna çok sinir yapıyorum. Canım tamamen dolmuş. Evet. Bu arada ben kötü sonda ölmeyen Undyne'ı geçemiyorum. Çok zor geliyor bana. Onu da bir zamanlar geçmeyi becerirsem elbette o kötü sonun devamı gelir. Ben şimdi başka bir video dışında bunları denemek için bir yöntem denerim. O yüzden ölmeyen Undyne'ı geçmek benim için zor bir olay. Geçebilenler lütfen yorumlara yazsınlar. Şimdi öncelikle konuşalım. Evet, Tori boş yapıyorum her zamanki gibi. Şimdi devam. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. İltifat. Şu suratı çok seviyorum. Tori'nin şu suratını çok seviyorum. Devam. Tamam. Şu sahne çok duygulandırıcı bir sahne. Tatlı bir sahne ama kötü sonda şu Tori'ye tek atınca gelen pişmanlık hissi o kadar kötü ki. Kötü son denemelerimde bu olmuştu. Bulmacalar çok tehlikeli, aynen kanka. Anne gel buraya. Şu yürüyüşe bakar mısınız? Ha, bir de bu göstereyim. Durmadan CTRL'ye basarken giderseniz. Bakın adım atmadan giderim. Adım atmıyorum yani. Çok saçma değil mi? Neyse. Uğraşmayacağım şimdi. Tori. Gel bakalım buraya. Bu arada bu sadece bir Undertale kanalı. Yani benden başka bir şey beklemeyin lütfen. Atamam. Biz burada Undertale fanları için video çekiyoruz kardeşim. O yüzden kesinlikle öylesine gelip de benden bir oyun beklemeyin. Bir oyun hemen burada. Hoppa. Al beni. Hop. Utançtan kızardı. Belli. İltifat ettik Prolit'e. Ve evet. 2 altın. Şimdi in. Çık.
Burada iyi bir şey söylemem lazım. Karamela mı? Evet. Toriel'i <laughs> güldü ya. O gülüşten nefret ediyorum ama. Sal. Sal kanka. Yani herkese iyi cevaplar da vermemiz lazım. Sen zaten şeydin. Neden mi soruyorum? Sebebi yok. Hiçbir şey. Değil mi kanka? Hı hı. Ya Kuzey yani ah, attığım hata, yaptığım hataya bakın. En başta attığım, ya yaptığım bu hata çok büyük bir mutluluk. Devam. Ve evet. Tekte geçemedim. O şey olmasaydı. Hop dedik kardeş. Onun biraz daha mı? Tamam yok. Kanka beni delirtme. Bir dakika. Tekte açılıyor zaten orada. Evet ve çekildi. Şimdi git. Gir. Diğer taşları gitmeden geçiyor. Bu herhangi bir şey için saçma yani. Hemen devam. Next look. Şimdi flört. Bir şey yapasım yok, üzgünüm. Olabilir, olabilir. Sağ ol. Tamam. Abi hep aynı şeyleri söylediği için. Neşelendir ve flörtle yapılmıyor muydu bu? Neşelendir yapalım. <laughs> Gülüşe bak. Tamam. Tamam. Şimdi bir kere daha neşelendirelim. Ben deneyeyim. Aha geçtik. Yukarı doğru shift look. Tamam. Her ikisi de çalışıyordu değil mi? Neşelendir. Ah tamam. Tamamdır. Gel de harabelerde. Yine saçmalıyorsun. Haklısın. Bir iyilik yapıp alacağım ama hayır, alamıyorum. Bırakamıyorum kanka, pardon. Geri dönüş. Mafata problem oluyor mu bu? Tam bilmediğimiz için.
Alo. Demin fark ettim ki evi toplamayalı. Evet, geliyor geliyor geliyor. Aynen aldık. Sal kanka. Yeniden. Şimdi hemen insaf ve geçiş. Buradan hep buraya gidiyorsun. Sizin nasıl olsa hep bu kolun olduğu odaya atıyor. Öyle bir saçmalık bulunuyor oyunda. Bak hep oraya giriyorsun, sizi hep o kolun olduğu yere bakıyor. Yani en başta giderseniz. Ah, konuşamadım. Ver bana şunu. Can alıyoruz aslında. Gayet iyi bu. Şimdi dönüyorum. Evet şuydu şuydu. Hı. Bir klik sesi duydum. Neden acaba? Ay, saldırı şeyine girdim yanlışlıkla. Herkese de sataşmayacağım değil mi şimdi? Aynen abiciğim. Gayet de yaparız. Yaparız. Sıkıntı değil. Bana bakmayı kes. Bakmıyorum ki. Yani bakıyorum evet. Sonunda biri anladı. Artık sana bakabilir miyiz? Hanım efendi midir, beyefendi midir belli olmayan kişi. Neydi abicim bu? Bunu okuyorsan kırmızı düğmeye bas. Gel. Gel. Ama şimdi oluyor mu? Lütfen ya, yalnız olmak çok güzel. Ben de seninle dans edeyim. Bastım. Bir klik sesi duydum. Teşekkürler. Bak burada hep takılıyorum. Yeşil düğme. Ha? Mixscope. Ha, Mixscope'da Vegatoid mi? Üstün zeka, aynen. Bayağı zeka var bende. Şimdi devam. Ben olmak çok güzel. Şaşırmadım. Hep yaptığın hareket kanka. Bunu yapman çok normal. Lütfen. Abi bak şimdi ben bir seride ona değil de yandakine, ya ona bastığında çalıştı. Bir daha basıyorum değişiyor. Buna çok sinir oluyorum. Hayır, dertleri ne bu oyunu yapan Toby Fox'un o kısımda. Bir de komik olan şey onu bilerek koyması. Bir klik sesi duydum. Çok garip. Bu düğmeye bastığımda klik sesi duydum. Sataşmıyorum. Hadi bakayım.
Ah. Ez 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 ez. Kolay kolaydı. Kesinlikle kolaydı. Sal. <sighs> Tamam. Oyuncak bıçağı kesinlikle almayacağım. Tamam. Düşündüğümden daha uzun sürdü kanka. Bak şimdi gene boş arıyor. Gördünüz mü yani? Toriel'in şeyini geçtikten sonra bırakacağım. İşte burası. Neresi? Bana ait bir odaymış. Şaşırmadım. Hemen yatıyorum. Toriel'in çıkışında bırakacağım. YouTube videolarının çok uzun olmasına pek de izin vermiyor. Bu da benim durumum. Gel bakalım Tori. Senle de uğraşalım azıcık. Her neyse. Evet, hiçbir şey diyoruz arkadaşlar. Şaka. Ne zaman eve dönerim? Klavyelerden nasıl çıkarım? Evet, bir şey yapmaya gidiyorsun. Ne olduğunu herkes biliyordur herhalde. Şimdi gidip Sans'a söyleyecek buradan bir insan geçerse ona zarar verme diye. Orayı yok edecek. Evet, üst kata çık. Aynen, kesin çıkarım. Asgore'dan falan bahsedeceğim kanka. Şu tipe bakar mısın? Onu görünce kabusuma giren bir suratı. Neyse tamam, geç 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 kanka. Abi neden müzik böyle? Böyle değildi bu. Neyse, canım umurumda değil zaten çok vurunca. Şu anda gayet iğrenç bir durumdayım. Ama Toriel bir süreden sonra vurmuyor. Vurmuyordu. Evet. Sal kanka. Toriel bana öyle bakma diyor ama kendisi daha farklı baktığı için saldır ya da kaç. Bak şimdi burada kalpsizlik et. Bak kendisi iyi, tamam. Annelik yapıyor, okey. Ama sorun şu ki kendisi gelip de kötülük yapıyor sonradan. Bana vurmuyor, acıyor çünkü. Canım düşük ya, beni öldürmek istemiyor. Ama bir şekilde beni öldürmüştü bir keresinde. Nasıl becerdi hiç hatırlamıyorum. Oldu bir şekilde o. Bana öyle bakmayı kes. Ok.
Git burada. Okey, giderim kanka ama sonra, tamam mı? Öncelikle beni salman lazım. Beni bir sal, beni bir sal, tamam mı? Beni bir sal. Seninle uğraşmak istemediğimden dolayı zaten. Aha bak. Üzül işte bunu. Bunu yap bana. Bunu yap. Bunu yap. Tamam, bana bunu yap. Evet, eve gitmek istiyorum kanka ama lütfen üst kata çık. Hayır, sana burada bakarım, söz veriyorum. Hayır. Çok bir şeyimiz yok biliyorum ama hayır. Burada güzel bir hayatımız olur. Hayır. Niye durumu bu kadar zorlaştırıyorsun? Hayır, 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 hayır. Yukarı falan çıkmıyorum. Yukarı falan çıkmıyorum. Yukarı falan çıkmıyorum. Yukarı falan çıkmıyorum. Tamam mı? Acıması değil mi? Daha bir çocuğu bile koruyamıyorum. Evet kanka, öyle yapıyorsun. Hayır. Anlıyorum. Burada hapisken harabelere alışıyorum. Evet. Evet. Hayallerim, yalnızlığım, korkum. Senin için evladım. Bunları kenara atıyorum. Okey. Sağ. Güzel sarılmadan sonra devam ediyorum. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Söylediğim gibi eğer bir Undertale teori videosu istiyorsanız abone olun. Bye.